Gelişmeler var değerli izleyenler, ona geçelim. Evet, CENTCOM sözcüsü açıkladı ve ondan önce A B D Türkiye'yi uyardı. Ben bu manşeti atarken bazı arkadaşlar birileri uyardı diyor, birileri dedi işte anlaştı diyorlar falan. İşin aslını ben size anlatayım o zaman değerli izleyenler. CENTCOM açıkladı. Türkiye Suriye'deki A B D personelin yüz otuz metre yakınını vurdu. Evet, Türkiye'nin Suriye'de düzenlediği hava saldırılarının Amerikan personelinin doğrudan tehdit ettiği yönündeki Pentagon açıklamasının ardından bir saldırının A B D'li personelin yüz otuz metre yakınına isabet ettiği açıklandı. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı Sözcüsü Albay Joe Bugino, Amerikan güçleri risk altında dedi. Evet, Washington Post yazarı David Ignatius'a konuştu Bugino. Bu saldırılar DAEŞ'e karşı görevi şimdiden riske attı. Saldırılardan biri A B D personelinin yüz otuz metre yakına isabet etti. Dolayısıyla Amerikan güçleri risk altında. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti bilmelidir. Bu saldırıların herhangi bir şekilde uzaması bu riski daha da artıracaktır. Evet, A B D Genelkurmay Başkanı Mark Milley'in de dün Türk mevkidaşı Yaşar Güler ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini yazdı Washington Post ve o detayları da açıkladı. Tabii ki bu detaylar Türkiye basınına yansımadığı için yine Amerika'daki basın yayın organlarından bu haberleri alıyoruz değerli izleyenler. Amerika Genelkurmay Başkanı, Türkiye Genelkurmay Başkanı yaptığı görüşmede Türkleri A B D birliklerinin çevresindeki yasalı, yasaklı bölgelere saldırmamaları konusunda uyardığı bilgisini vermiş. Ancak bir Pentagon yetkilisi Türklerin gerilimi azaltmaya hazır olduğuna dair hiçbir işaret almadığını da sözlerine ekliyor. Tekrarlayalım, Amerika Genelkurmay Başkanı Türkiye Genelkurmay Başkanı'nı uyarmış. Net olarak haber böyle değerli izleyenler. Şimdi bir haber daha var, bir açıklama daha var. Türk devleti Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik saldırıları derhal durdurmalı. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin bu akşam saatlerinde yaptığı yeni bir açıklama. A B D'nin Kuzey ve Doğu Suriye özel temsilcisi Nikolas, Nikola, Nicolas Graina, Grainga'mış, pardon, Grainga, e, işgalci Türk devletinin Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik son saldırılara ilişkin olarak şu açıklamalarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de ailelerin ve toplumun yaşamını ve istikrarını bozan askeri saldırılara şiddetle karşı duruyor ve derhal durdur-, durdurulmalıdır. Nicholas Graina şöyle devam etti. Suriye'de son günlerde yaşanan saldırılar tehlikeli ve kabul edilemez. Sivillerin, A B D'li yetkililerin ve A B D askeri güçlerinin güvenliğini tehdit etmenin yanı sıra DAEŞ'e karşı savaşı apaçık tehdit ediyor.
Evet, Ukrayna açıklamasında son saldırılarda çok sayıda sivil hayatını kaybetti, başsağlığı diliyoruz ve bu konuda endişeliyiz. Saldırının sivillerin üzerindeki ve DAEŞ'i yenmenin üzerindeki etkisi üzerine Türk devletine ciddi kaygılarımızı sık sık dile getirdik. Türk devletine bu tür saldırılar yapmaması konusunda bilgi verdik. Suriyeli ortağımıza da K S D'ye yani bu tür saldırılar yapmaması konusunda bilgi verdik açıklamasında bulundu değerli izleyenler. Şimdi bir iddia haber var. Onunla ilgili bir e, bilgi vermek istiyorum. Türkiye çeteleri toplayıp toplantı yaptığı yönünde Şarkul Avsat bir Arap gazetesi. Bu Arap, bu gazete bazen doğru haber yapmakla birlikte ben de bununla ilgili bu gazeteden aldığım birkaç haberi zaman zaman sizlerle paylaşıyorum. Ama gerçekten de çok ciddi anlamda asparagas haberler de yapıyor, kaleme alıyor. Yine kaleme aldı ve e, bir iddia var. Hatta iddiasında e, hızını alamadan A B D ile Türkiye anlaştığı gibi bir e, çok arkası boş olan bir iddiada da bulunuyor. Onun ötesinde bir iddiası var. Diyor ki Türkiye Rojava saldırıları devam ederken ÖSO çeteleriyle ve Rojava'da bulunan diğer çetelerle e, acil bir toplantı çağrısında bulunmuş. Bunun da dayandırdığı kaynak bir ÖSO çetesinin e, komutanı. Hatta ismini de vermiş. Muhammed Yusuf ismindeki bir ÖSO çete komutanı şunu açıklamış o e, Şarkul Avsat gazetesine. Pençe Kilit Harekatı için hazırlıklarımızı tamamladık. Fırat'ın batısında ve doğusunda bir harekat için tüm kuvvetlerimizle hazırız demiş Türkiye ile birlikte bir kara harekatına. Yani bu iddia olmasa bile bunun doğru olduğunu görebiliriz. Bu konuda zaten ÖSO çeteleri ya da H T Ş çeteleri, pardon, e, evet e, Haşdi Şabi çeteleri, bunlar zaten El Nusra'ya da e, bunlar zaten Türk devletinin güdümünde ve kontrolünde olan ve Türk devleti bir kara hareketi eğer başlatırsa ön cephede bunları getireceği. Bunlar Türk devleti için, Türkiye için işte bu yüz bin kişinin ölmesi ya da elli bin ÖSO çetesinin ölmesi Türkiye'nin umurunda olur mu? Hiç umurunda olmaz. Zaten onları öne sürecekler. İlk kara hareketi eğer başlarsa, ki şu anda bir şey durumu var. Yani Amerika'nın bugün sert tepkileri var. Rusya'nın da birazdan açıklayacağım. Sert tepkisi var. Dolayısıyla şu anda Erdoğan bir, bir, bir şey bekliyor. Yani bakalım hangi tarafa geçip kendilerine bir füze falan atacaklar bugünlerde. Ama füze atacak yer bırakmamışlar. Hepsini işgal etmişler. Yani bir yirmi otuz kilometre zaten her yerde içeri girmişler değerli izleyenler. O yüzden karşıya geçip kendi kendilerine füze atacak yer de yok. Gerçi tamam attılar da işte kamuoyuna yansıdı. Mazlum Abdi'nin açıklaması birazdan da olacak. Bu Karkamış'a falan füze attılar ve H P G, pardon Y P G, K S D buna yönelik açıklamalar yaptı. Bugün Mazlum Abdi o saldırıya ilişkin yeni bir açıklama yaptı. Birazdan onu da ekrana getireceğim. Dolayısıyla bir, bir çıkmaz var şu anda, onu söyleyelim.
Ve Rusya. Şimdi Rusya'nın açıklaması var. Moskova yönetimi Ankara'dan kapsamlı bir kara harekatı başlatmaktan kaçınmasını istediğini duyurdu. Rus müzakereci Alexander Lavrentiev bugün Rusya'nın Türkiye'den Suriye'de kapsamlı bir kara harekatı başlatmaktan kaçınmasını istediğini, bunu Türkiye'ye bildirdiğini belirtti. Bu tür hamlelerin gerilimin arttırmasına neden olabileceğini savundu. Lavrentiev, Kazakistan'da Türkiye ve İran heyetiyle yapılan yeni Suriye görüşmelerinin ardından bu açıklamayı yaptı ve dedi ki tartışmalarımızın Ankara'ya ulaşmasını ve krizi çözmenin başka yollarının bulunmasını umuyoruz ifadelerini kullandı değerli izleyenler. Evet, Mazlum Abdi önemli açıklamalarda bulundu. Bugün yine Türkiye'de birçok kodu bozan açıklamalarda bulundu. Ben onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Türk devletinin saldırılarına ilişkin basına açıklamalarda bulundu ve gazetecilerin sorularını da yanıtladı. H S K'de kameraların karşısına geçti. Hatırlarsanız H S K bombalanmıştı iki gün önce ve yine H A T, özel birliklerin bulunduğu merkez ve K S D'nin de sürekli işte bu toplantıların yapıldığı o merkezin çevresi de bombalanmıştı. İşte orada aynı zamanda A B D'nin de askerleri var değerli izleyenler. Evet, kameralar karşısına geçti. Genel Komutan General Mazlum çok güçlü bir konumda olduklarını, Türk devletinin saldırılarda başarıya ulaşmasının mümkün olmadığını söyledi. Türk devletinin her türlü saldırısına karşılık vermeye hazır olduklarını da dile getirdi. Mazlum Abdi, askeri güçlerimiz her türlü saldırıya karşı direnmeye hazırdır. Son dört günde yaşananlar bunu zaten kanıtlıyor ifadelerini kullandı. Evet, on dokuz Kasım gecesi başlayan saldırıların Rojava'nın geneline yayıldığına ve devam ettiğine de dikkat çekti Mazlum Kobani. Saldırılar bugüne kadar da devam ediyor. Bu saldırılarda özellikle bölgenin hizmet ve altyapı kurumları hedef alınıyor. Okul, hastane, petrol bölgeleri gibi stratejik yerlerde hedef alınmış durumda. Bu saldırıları yeni bir eşek, yeni bir eşik olarak görüyoruz. Uzun zamandır bölgemize yönelik hava ve kara saldırıları zaten yapılıyor. Ancak son dört gündür yapılan saldırılar yeni bir aşamaya geçtiği, geçildiğini ve tehlikenin boyutunu gösteriyor şeklinde konuştu ve bilançoya ilişkin de açıklamalarda bulundu Mazlum Abdi. Uzun zamandır bu saldırılara hazırlık yapıyorduk. Şimdiye kadar dört H S D savaşçısı, savaşçısı şehit oldu. Maalesef siviller yine hedef alındı. Resmi açıklamalara göre şu ana kadar on beş sivil saldırılarda şehit düştü. Aynı şekilde kurumlar da bu saldırılarda hedef haline getirildi. Şu ana kadar dört binden fazla saldırı gerçekleştirildi. Bunların altmış yedisi hava saldırısı şeklinde gerçekleştirilirken diğerleri obus, obus ve top atışları gibi kara silahlarıyla yapıldığı saldırılar halen de devam ediyor dedi Mazlum Abdi.
Ve e, biz hazırız dedi. Güçlerin her türlü saldırıya karşı vermeye hazır olduğunu da anlattı. Mazlum Abdi, güçlerimiz her türlü saldırıya hazırdır. Geçtiğimiz günlerde yaşananlar bunu kanıtlıyor. Güçlerimiz her koşulda kendini savunabileceğini gösterdi zaten. Kuzey ve Doğu Suriye halkının saldırılara, saldırılar karşısındaki duruşuna da işaret etti Mazlum Abdi basın toplantısında. Şehitlerimiz olduğu her şeye rağmen halkımızın dik duruşu bizim için onur vericidir. Bu duruşu kutlamak gerekiyor. Saldırıların başladığı ilk günden bu yana halkımız bir adım dahi geri atmadı. Bu saldırının amacı halkı korkutmak ve sindirmekti. Böylece halkı yerinden edip yerine bölgenin asıl sakini olmayan kendi yandaşlarını getirip yerleştireceklerdi. Halkımız bu planları boşa çıkardı, yerini terk etmedi. Şehidine sahip çıktı. Derik'te şehitlerine nasıl sahip çıktığını gördük. Bu sahiplenme bile tek başına önemli bir duruştu. Bu vesileyle şehitler Hogir Ana, Hesen ve İsam şahsında tüm şehitlerimizi saygıyla anıyorum dedi. İstanbul patlaması ile ilgili yine bugün de önemli mesajlar verdi değerli izleyenler. İstanbul saldırısı terörist bir saldırıdır ve Karkamış'ı biz yapmadık dedi. Önemli mesajlar. Evet, Türk devletinin sürekli olarak Kuzey ve Doğu Suriye'ye saldırmak için bahaneler ürettiğini dile getirdi Mazlum Abdi ve İstanbul'daki patlama bugünkü saldırıların ilk adımıydı. Daha önce de söylemiştik. Bir kez daha kamuoyuna deklare etmek istiyorum. İstanbul'daki patlama Rojava'ya yönelik saldırılar için planlanmış bir senaryodur. Hiçbir şekilde bu patlamayla bir ilişkimiz yoktur. Biz İstanbul'daki saldırının bir terör saldırısı olduğunu ve saldırıyı kınadığımızı belirtiyoruz. Patlama e, güçlerimiz asla sivilleri hedef almaz. İstanbul'daki patlama bize saldırmak isteyenlerin bir oyunudur. İlk anda işaret ettiğimiz gibi patlamayı yapan kişinin DAEŞ ve sözde Suriye Milli Ordusu çeteleriyle olan bağlarını, bağlantıları ortaya çıktı dedi ve Karkamış'taki olaya ilişkin konuşuyor. Bu da önemli bir nokta değerli izleyenler. Ee, dikkat çekti Karkamış'taki saldırıya ve dedi ki bu ve benzeri saldırılarla güçlerimizin hiçbir ilgisi yoktur. Türk topraklarını hedef alma gibi bir politikamız yoktur. Böyle bir niyetimiz varsa söyleriz. Eğer öyle bir şey yaparsak açıkça yaparız. Ama öyle bir niyetimiz yok. Bu saldırıyla uzaktan ve yakından bir ilgimiz yok. Bu saldırı bu tür saldırıları gerçekleştirmek ve büyütmek bahanesiyle yapılmıştır.
Ve çözüme ilişkin de önerilerde bulunuyor. Mazlum Abdi değerli izleyenler, savaş yanlısı olmadıklarını belirtti Mazlum Abdi. Ancak çatışmaların diyalog yoluyla çözülmesini istediklerini belirtti ve topraklarımıza yönelik saldırılar durdurulmalıdır. İlgili tüm taraflar sorumluluklarını yerine getirerek bu acımasız saldırılara karşı durmalı. Tüm halkımızın talebidir. Bu savaş ne halkımızın ne de güçlerimizin çıkarınadır ifadesini kullandı. Bu arada bir e, ricada bulunacağım. Yayını beğen, şu anda izleyen dört bine yakın arkadaş, beş bine yakın arkadaş var. Rica edeceğim değerli izleyenler, zaten yayınımız Türkiye'de engellendi, engelleniyor, engellenmeye devam ediyor. Sizin şu anda yapacağınız tek şey bu yayını beğenmeyen arkadaşlarımızın beğenmesi. Bunu rica edeyim ve yayına öyle devam edeyim. Evet, devam ediyor basın açıklamasında ve Türk devletinin bu saldırıların kara saldırısına dönüşeceğine dair açıklamalarıyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum dedi. Bu yeni bir şey değil. Bu Erdoğan'ın ilk tehdidi değil. Birkaç ay önce de tehditte bulunarak uygun zamanda saldıracaklarını söylediler. Ancak bu saldırının kolay olmayacağını söyleyebiliriz. Yanıt verecek gücümüz ve var ve halkımız da saldırılara karşılık vermeye hazır. Öte yandan bölgenin durumu eskisi gibi değil. Ancak Türk devleti bölgeye saldırmakta ısrar ediyor. Bu tehditleri ciddiye alıyoruz. Ama bu bunun yapabileceği veya istediği kadar kolay yapacağı anlamına gelmiyor. Ya da daha önce yaptığı gibi dünyayı ikna edecek bir durum değil dedi. E, muhtemel bir türlü e, her türlü saldırıya karşı K S D'nin üzerine düşen görevi tereddütsüz yerine e, getireceğini de söyledi Mazlum Abdi ve savaş başlarsa bu bir yerlere sınırlı kalmayacaktır. Her tarafa yayılacaktır. Büyük bir direniş ortaya çıkacaktır. Türk devleti planladığı gibi topraklarımızı işgal edemeyecektir. Bizimle birlikte DAEŞ'le mücadele eden dostlarımızla birlikte olacağız. Saldırının önünü almak için çabalarımız var. Türk devletinin işgal saldırılarını durdurmak tabii ki bu güçlerin de sorumluluğundadır. Halkımıza karşı her zaman şeffaf olmayı sürdüreceğiz. Her türlü gelişmeyi halkımızla paylaşacağız. Halkımız ve güçlerimizle birlikte bu süreci tartışıp yürüteceğiz. Halkımızdan beklentimiz direnişi sürdürmesi ve güçlerinin yanında yer almasıdır dedi. Biz inanıyoruz ki halkımız bu ruhla direnişini sürdürecektir. Ve devam etti basın toplantısında şu önemli cümleleri kullandı Mazlum Abdi. Askeri güçler olarak direnişimizi her zaman sürdüreceğiz. Mücadeleyi büyüteceğiz. Her türlü saldırıya hazırlıklıyız. Diğer yandan diplomatik, siyasi ve askeri temaslarımız devam ediyor. Saldırıları durdurana, durdurana kadar mücadelemiz devam edecek. Türk devletinin amacına ulaşmasına asla izin vermeyeceğiz. Siyasi ve diplomatik alanda her zamankinden çok daha güçlü bir noktadayız.
Türk devleti de her zamankinden çok daha zayıf bir durumdadır. Başarılı olması mümkün değildir. Her şeyden önce biz halkımıza ve öz gücümüze inanıyoruz. Halkımızın ve askeri güçlerimizin ortak direnişinin zafere ulaşacağına olan inancımız tamdır dedi Mazlum Abdi bugün e, yaptığı, düzenlediği basın toplantısında değerli izleyenler. Y P G'nin açıklamasıyla devam edelim ve Y P G sözcüsü de konuştu ve Rojava'ya e, en gelişmiş teknolojiyle saldıran Türkiye'nin hiçbir askeri hedefi vuramadığını açıkladı. Y P G sözcüsü Nuri Mehmut, Türkiye ordusunun elinde teknolojiyi boşa çıkardık dedi. Evet, hastane yakıt istasyonu ve petrol kuyularının da aralarında olduğu kırkı aşkın yerin hedef alındığını saldırılarda son kırk sekiz saatte en az yedi yurttaş yaşamını yitirdi. Heseki'nin kuzeyindeki uluslararası koalisyon üssü içinde DAEŞ'e yönelik operasyonlara katılan ve üssü koruyan anti-terör birimi yani Y A T de SİHA ile hedef alınırken iki Y A T savaşçısının yaşamını yitirdiğini açıkladı. Mezopotamya Haber Ajansı'nın sorularını yanıtladı. Nuri Mehmut, Y P G sözcüsü ve önemli, çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Kısaca, Taksim'deki saldırı mafyavari bir yöntemdir. Bu mafyavari örgütler de ancak bir istihbarata bağlı olarak orada bir saldırı gerçekleştirebilirler. Türkiye ordusunun en gelişkin tekniklerle sahip olmasına ve NATO desteği almasına rağmen Rojava'da şimdiye kadar otuz kilometre sınır uzunluğunda hiçbir askeri hedef vuramamıştır. Türkiye halkları kendi çocuklarına sahip çıksın. Biz onlarla savaşmak istemiyoruz. Biz onları Rojava topraklarından cenaze olarak göndermek istemiyoruz. Biz meşru savunma çerçevesinde savaşan bir gücüz. Türkiye içerisinde içerisine dönük bir saldırı niyetinde değiliz. Ama hiçbir saldırıyı da cevapsız bırakmayız açıklamasında bulunduğu Y P G sözcüsü. Değerli izleyenler, Demokratik Suriye güçlerinin Hol kampına yönelik açıklaması var. Hol kampı kritik bir nokta çünkü orada altmış binin üzerinde DAEŞ üyesi aileleriyle birlikte o çeteler kalıyor. Daha önce de denemeler yapılmıştı ve Hol kampının dağıtılması için, yani o altmış bin kişilik e, DAEŞ ordusunun bütün dünyaya yeniden dünyanın başına bela olması için ya da Kürtlerin başına tekrar bela olması için Türk devleti bundan birkaç ay önce bir plan hazırlamıştı. DAEŞ'ler orada bir girişimde bulunmuştu ve H P G'nin ani bir e, operasyonla hepsini H P G, Y P G boşa çıkarmıştı. Evet, Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi Türkiye'nin Hol kampını savaş uçaklarıyla bombalamasına ilişkin bir açıklama yaptı. Türkiye'nin dün savaş ve keşif uçaklarıyla DAEŞ üyeleri ve ailelerinin katıldığı, kaldığı Hol kampı ile Kamışlo'daki Çerkin cezaevine saldırıda bulunduğu belirtildi ve bir açıklama yapıldı. Açıklama aynen şöyle. Bu saldırılar sonucunda kamp güvenliğini sağlayan sekiz savaşçımız şehit düştü.
Bu saldırı planlı ve bilinçli bir şekilde gerçekleştirildi. Türk devletinin amacı kampta kalan çete ve ailelerin kaçmasını sağlamaktı. DAEŞ'i yeniden canlandırmak, bu plan hem bölgelerimiz hem tüm dünya üzerinde büyük bir tehlike oluşturuyor. Devlet bu saldırılara karşı sessiz. Eğer tehlike daha da büyürse bunun sorumlusu sessiz kalan devletlerdir açıklamasını yaptı. Değerli izleyenler, bir son dakika gelişmesi var. Mazlum Abdi'nin yeni bir açıklaması var. Demokratik Suriye Güçleri K S D Genel Komutanı Mazlum Abdi, terör örgütü DAEŞ karşıtı tüm askeri eylemleri durdurduklarını açıkladı değerli izleyenler. Bu e, resmen duyurduğu önemli bir açıklama. Tekrarlıyorum, Mazlum e, Abdi terör örgütü DAEŞ karşıtı tüm askeri eylemleri durdurduklarını resmen açıkladı. Demokratik Suriye Güçleri Rusya ve A B D'nin başını çektiği uluslararası koalisyon ile tüm koordinasyonu askıya aldıklarını duyurdu. Bu önemli bir gelişme. Ee, tabii ki bu açıklamadan sonra mutlaka koalisyon koalisyon üyeleri ya da Amerika Birleşik Devletleri bu akşam saatlerinde elbette ki önemli açıklamalar yapmıştı ama bu hakikaten de e, yani DAEŞ'le mücadeleyi sürekli gündeme getiren Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye karşı nasıl bir e, şey açıklama yapacağı ya da ne yapacağı konusunda bence önemli bir girişim. Tekrarlıyorum, tüm askeri eylemlerimizi durdurduk açıklamasını yaptı. Yani DAEŞ'e karşı hiçbir eylem ve operasyon bu an itibariyle yapmayacağız dedi. Şimdi değerli izleyenler, günün fotoğrafında ben size bir fotoğraf izletmek istiyorum ama yorumu size bırakmak istiyorum. Ee, şu gördüğünüz fotoğraf ben bugün sosyal medyada, Twitter'da gördüm. Twitter'da da paylaştım. Sordum bu fotoğraf ne zaman çekilmiş? Biri bana dedi ki bu fotoğraf üç gün önceki fotoğraf. Yalan mı doğru mu bilmiyorum tam olarak. Bu fotoğraf eğer üç gün önce çekilmişse Garo Paylan başta olmak üzere H D P'nin diğer bir iki milletvekili de orada ve Hulusi Akar'ın önünde kalkıp onunla tokalaşmak halka büyük bir tokat vurmaktır. Eğer bu fotoğraf yeni ise, tekrar altını çizerek söylüyorum. Eğer bu fotoğraf gerçekten de iki ya da üç gün önceye ait ise, eğer bu fotoğraf uydurulmuş önceki bir fotoğraf yeniden servis edilmemiş ise, tekrar söylüyorum. Çünkü ben bunu e, ispatlayamadım. Yeni bir fotoğraf olup olmadığını bilmiyorum. Sadece sosyal medyada bana verilen cevap da bu fotoğrafın üç gün öncesine ait olduğu. Tekrar söylüyorum, bilmiyorum. Önceki eski fotoğrafsa diyecek bir şey yok. Siz normalde merhabalaşırsınız. Ama üç gün önceki fotoğraf ise, üç gün öncesine ait ise, tam üç gün önce Rojava'nın o bombardıman altı, altına aldığı günde eğer böyle gülerek böyle işte çok samimi bir poz bu Hulusi Akar bu şekilde karşılanmışsa ben sadece yazıklar olsun derim. Tekrar söylüyorum. Eğer fotoğraf eski ise eyvallah derim. Hiçbir sorun yok. Trollerin bir oyunudur o zaman. Ki Asker Aydemir diyor ki çok eski bir e, fotoğraf. Eskidir, öyle mi? Eski ise o zaman hiçbir şey yok arkadaşlar. Eski ise tekrar diyorum, yani suçlamıyorum vek- sayın vekili. Eski ise diyecek bir şey yok ama yeni ise tabii ki eleştireceğiz. Şimdi size ben bir fotoğraf daha göstereceğim arkadaşlar. Bu fotoğraf da e, kimisi yeni, kimisi eski, eski diyor. Ben yeni için de yorum yaptım. Eski ise eskisi için de yorum yaptım. Artık mesajım yerine ulaşmıştır. Oyunu başka yönlere çekmeye gerek yok. Şimdi değerli izleyenler, bu e, Dünya Kupası maçları var biliyorsunuz. Ve Dünya Kupası maçlarını bilmiyorum. Sizler izliyor musunuz? Ben bazen böyle çocuklar izlediği için ben de denk geliyorum. Böyle izliyorum. Bugün de e, şey maçı var. Hatta maç izlerken sürekli ben böyle genelde biraz geri kalmış, biraz fakir ülkeleri desteklerim. Bugün de Portekiz-Gana maçı vardı. Ve biliyorsunuz Gana'nın Afrika'daki bütün renkler sarı, kırmızı, yeşildir. Ve otomatikman herhalde o yüzden mi bizi oraya yönlendiriyor bilmiyorum ama ben şahsen o ülkeler biraz işte geri kalmış ülkeler olduğu için, sömürge altında birçoğu olan ülke olduğu için onları desteklerim. Genelde güçlüye karşı bir refleks bende gelişmiş. Hep böyle e, zayıfı destekleme bir refleksim var. Bugün de maç izlerken farkındaysan sesim de o yüzden gitti. Yeşil, sarı, kırmızı. Yeşil, sarı, kırmızı olduğu zaman da daha çok biraz bir destekleme şeyi geliyor ve ne yazık ki Gana üç iki yenildi ama çok güzel de oynadı. E, hakemler yine bana göre işte şeyden kuralsız bir şekilde bir penaltı verdiler ve ardından şu manzarayı ben çektim. Ee, ne kadar güzel değil mi? Yeşil, sarı, kırmızı renkler gerçekten de çok güzel ama benim korkum o ki şimdi Türkiye'de bu renkleri de yasaklayacaklar. Türkiye milli takımıyla, gerçi Türkiye e, milli takımı bu elemelere katılamamıştı değil mi? Dünya Kupası'nda yok yani Türkiye. Çok iyi top oynuyorlar. O yüzden Dünya Kupası'na kalmadılar. Ama eminim ki Dünya Kupası'na kalmış olsalardı ve Ganalar gelip e, Türkiye'de bir stadyumda top oynamış olsalardı ve yeşil, sarı, kırmızı renkler taşımış olsalardı büyük sorunlar çıkardı diye düşünüyorum. En az da ben öyle düşünüyorum. Ee, peki. Burada mısınız da arkadaşlar? Bir saniye ben şu... Şimdi bir ricada bulunup yayını kapatacağım. Türkiye'de kanal engelli, videolar engelleniyor. Önümüz kapatılmaya rağmen biri bizi yine de e, tam yerinde bilgi almak için binlerce insan gelip izliyor. Ben o binlerce insanın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Tek tek teşekkür ediyorum. Hatta gelip bizi izleyip küfür etmeyen, hakaret etmeyen e, Trollara bile teşekkür edeceğim. Çünkü belki de dinlerken bir şeyler, doğru bilgileri bir yerden almış olacaklar diye düşünüyorum. O yüzden yayını beğenmemiş, beğenmemişseniz eğer lütfen beğenmenizi rica ediyorum. E, bu yayının dağılması için bu da sizin katkınız olsun. Yarın akşam yeniden görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, saygılar hepinize. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Dem baş hevalno.